وندهلك يا حبيبي وندهلك وندهلك وندهلك.
Ey. Saldırganım biraz, yer altına biriken oksijenim, bomba yüklü gövdem. Uçurumun dibindeyim, istila ediyorum bebeğim. Altındandır mahlasım, yerin dibine ritim katıp çiçeklerle süslerim. A tekini birini teybini, melodilerle kaos ettim. Çatışmaya girmek yerine çene kemiğini kopardım. Lambros mezar taşında belliydi benim imzam. Killa yemin hakkı, ölüme doğru masumum. Üç dilim kelime uymaz moruk, benim burada şeytan. Azrail'in canını aldım, bu da benim kabusum. Bir dilin ikilemi geçmişim çöpe attım. Zırhımın üstüne snapback, elmaslarla kaplıyım. Kıyametin tecelli, cehennemde bir tetikçiyim. Kralın kapısını kestim, evine döktüm zehrimi. İç organların dışarı çıkar, mahallemde insan sesleri. Tank kadar güçlüyüm, dilimi rokete bağladım.
وندهلك يا حبيبي وندهلك يا حبيبي وندهلك وندهلك وندهلك.
Pow. Hey. Ha. Mini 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 kurşun, intikamın peşindeyim. Dilini milini keserim, muazzam bir güçteyim. Urayım bulamazsın, sahte pozla nokta koydum ressamım. Doğum günün ölüm lütfum, bu da benim kıyametim. Müzikalin ekibi tribi miribi sinir krizi. Deli olun şiddetli, kırdım oğlum teybini. Masmavi bir güneşteyim, ışık savar lordum. Lokman Hekim düşmanım, cellat oldum kafa kestim. Pervane takılı akıllı kakılı beyninizi çıkarttım. Para bizde milyonerim, sözlükler dolu sandım. Mürekkebimde kan var, soluk borunu kestim.